Bazen öyle bir boşluk çöker ki içine, anlam veremezsin. Ne geçmişe bağlısındır ne geleceğe. İşte o zaman bir kormos sana bakıyor olabilir. Türk mitolojisinde Kormos ya da Körmos ruhunu göç edemeden bırakmış, toprakla buluşamamış, adı unutulmuş ataların bir gölgesidir. Ya da senin içine çöreklenmiş korkuların. Bozkır'da unutulan her mezar, dağda unutulan her ad bir kormos doğurur derlerdi eskiler. Altaylı kamlar der ki, ruh eğer töreyle göçürülemezse yeryüzünde kalır ve uğul uğul esmeye başlar. Kimi zaman bir çocuğun uykusuna girer, kimi zaman yolda yürüyen bir gencin içine oturur ve o genç artık nedenini bilmediği bir yalnızlığa bürünür. Kormosların huzur bulması için yapılan ayinlerde kamlar kemik dumanını tüttürüp adını çağırırlardı. Adı hatırlanan ruh yolunu bulurdu. Adı unutulan ise aramızda kalırdı. Belki de senin içindeki boşluk atanın adının unutulmuşluğudur. Ve belki de sen hala bir Kormos'un soyundan konuşuyorsundur. Unutma, toprağına, geçmişe ve adına dön. Çünkü adını unutan ruhunu kaybeder.